Selamun aleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Sizlere yok artık dedirtecek bir video çekiyorum, bilginiz olsun. Ve bu videoyu bugün atacağım. Şöyle bir lastik ustalarımız görsün. Şöyle bir lastik var ve bu lastik bayağı bir sert lastik. Şöyle baktığınız zaman bayağı bir sert lastik. Ve şu şekilde şuradan çıkıyor. Gördüğünüz üzere. Ve bu lastikler neyin lastiği? Öbür tarafa da birlikte bakalım. Bunları buraya bıraktık. Bu taraftakini Fırat çıkarmış. Bir de öbür tarafa bakalım. Fırat bana bir ışık versene abi. Burada da var aynı şekilde. Şimdi konuyu nereye getireceğim bakın. Evet, çok kötü biri olduğumu düşünenler vardır belki. Düşünebilirsiniz, sıkıntı yok. Ve bu sert olan lastiğin burada olduğunu düşünün. Ve siz bu araçla yolculuk yapıyorsunuz. Araç bu arada hemen şöyle göstereyim. Passat B7. Şimdi bunun ne olduğunu söyleyeyim öncelikle. Arkadaşlar bu araçlar fabrikadan çıktığı zaman taşıma esnasında kullanılan get. Yani bu yay esnemesin diye gemide falan yüklüyken, tırın üstünde yüklüyken esnemesin diye geçiriliyor buraya ve PDI yaparken, yani yetkili bayinin PDI'cısı bunu lifte kaldırıp veya ne bileyim kirkoyla bir şeyle bu geti buradan alması gerekiyor normalde. Tamam, almamış olabilir. O unutmuş fakat 15 gün sonra araç tekrar bakıma geldi. Bakımda bunların tamamının her tarafının kontrol edilmesi gerekiyor. Doğru mu? Kontrol edildi mi? Demek ki edildi. Görülmedi. Birinci de görülmedi. İkinci de görülmedi. Abi kaç binde dedin? 100?
115.
Şu anda araç 115 binde. Yani yetkili servisin PDI'cısı bunu görmedi. Yetkili servisin bakımcısı bunu görmedi. Dışarıdaki ustalar da bunu görmedi. Araç 115 bin kilometre boyunca konforsuz bir Passat olarak kullanıldı. Şimdi ben bu lastiği buradan çıkaracağım. Araç sahibi sordu bunun ne olduğunu. Çok şükür biliyoruz ne olduğunu. Tek kelimede cevaplayabildik. Ve bunu çıkartacağız. Artık Passat gerçek kendi konforuna dönecek ve kendi konforunda kullanılacak. Şu şekilde çıkartıyoruz. Bunun herhangi bir parça numarası yoktur. Bu bildiğiniz lastik şu yay baklalarını birbiri arasına bağlıyor. Esnemesini engelliyor. Bunun bir tane de karşı tarafında genelde oluyor. İkişer tane oluyor ama büyük ihtimal o kopmuş düşmüştür diyeceğim ama az kalsın göremiyorduk. İkincisi de burada. <laughs> Yani millete kızarken az kalsın biz de göremiyorduk. İki tane olması gerektiğini Allah'tan biliyoruz ki ikinciyi arıyoruz. Çünkü çok fazla PDI yaptım.
PDI'nin ne olduğunu bilmeyenler için onu da söyleyeyim. Fabrikadan araçlar çıkıyor, taşıma modunda geliyor. Taşıma modundan bilgisayarla, Odis'la, işte online programla o taşıma modundan çıkartılıyor. Ve aracın işte bijonları kontrol ediliyor, bijon kapakları takılıyor, paspasları seriliyor. Genelde bagajda geliyor çünkü. İşte etrafındaki o yapışık olan bezlerdir, koltuktaki naylonlardır. Onlar çıkartılıp aracın genel kontrolü yapılıyor her şeyiyle. Yani baştan aşağı komple tekrardan araç kontrol ediliyor ki satışa sunulabilsin. Yani o kadar yıllar geçmiş üzerinden ve bunları unutmuş, almamışlar. Araç sahibi de bu aracı yani Hacı 124 gibi kullanmaya devam etmiş. Bu tarafta da ikinci var mı ona da bakacağım. Abi ben kullanırken hatta sağdan soldan katır kutur sesler geliyor idi diye de beyan ediyor. Ki öyle zannediyorum büyük ihtimal daha öncesinde amortisör sökülmüş. Hatta şu körük için falan. Büyük ihtimal aynı şekilde onunla birlikte takılmış da olabilir. Ama böyle şeylere dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Durum bu. Durum gerçekten yani komik diyeceğim, komik değil. Ama ihmalin bu kadarı. Hani bazen saydırıyoruz ya işte şurada şu işi bu şekilde yapıyorlar, burada bu işi bu şekilde yapıyorlar ama yani hata 1 olur, 2 olur, 3 olur. Size şimdi bu arabanın kilometresini de göstereceğim. Yani 115.000 kilometreye kadar 2013 modeldi değil mi abi? 2013'ten 9 yıl, 9 yıldır bu şekilde nasıl kullanılabilmiş ben hayret ettim. Eğer ki sizin de aracınızda böyle aklınızın almadığı şekilde bir konforsuzluk varsa siz de aracınızda satış sonrası hepsini yaptık, arkaya bakmadık. Arkaya da bakalım. Satış sonrası işlemleri tam olarak yapılmış mı yapılmamış mı bakıp kontrol edebilirsiniz. Arkalarda da oluyor genelde. Arkalarınki yok. Belki arkalarınki çıkarmışlardır. Yani çoğu araç, şöyle söyleyeyim, bütün yeni gelen araçların tamamında bu gelmiyor. Ama çoğunlukla geliyor. Bazılarında unutulabiliyor. Bazısında bir tarafı takıyor, öbür tarafı takmıyorlar. Yani çok acayip tuhaf şeyler gelebiliyor. Ben şöyle söyleyeyim size, aynasını takmayı unuttukları, yani aynası takılmadan gelen araç gördüm ben. Çok komik. Ama gemiden indiriyorlar, tıra yüklüyorlar, tırdan indirip getiriyorlar servise. Bakıyoruz ayna yok. Diyoruz herhalde bir sebepten dolayı sökülmüştür, takılmamıştır falan filan ama gerçekten devamındaki araştırmaya bir bakıyoruz ki fabrikada aynayı takmamışlar, unutmuşlar. Böyle şeyler dahi olabiliyor. Şimdi kilometresine bakalım ve videoyu kapatayım. Çok fazla uzadı. 115.843.
Siz de gördüğünüz gibi 115.843 kilometre boyunca bu şekilde kullanılmış. Şimdi biz yaptıktan sonra konforlu bir araç hali alacak inşallah. Umarım faydalı bir bilgi olmuştur. Biraz trajikomik bir olay ama yapacak bir şey yok. Olay bu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Arkalar da tok.